Enderun Medya.
Ramazan Kayan, Beytü'l Atik, Özgürlük Ev'inden. Beklenen gün geldi. İbrahim'i çağrıya icabet ettik. Şimdi Kabe'yi çıplak ve ıslak gözlerle doğrudan seyrediyoruz. Ne büyük bir nimet. Gözyaşıyla yıkanmış kelimelerle Kabe'nin Rabbine yakarmak ne bulunmaz bir rahmet. Evin sahibine misafiriz. Bu evi bize sevdiren El Vedud değil miydi? O basit evi, o sade yapıyı görünce ruhlardaki o heyecan tufanı, o aşk galeyanı. O ne gayret Allah'ım. Ya Rabbi, bu nasıl bir ev ki yeryüzünün dört bir yanından milyonları harekete geçiriyor, çektikçe çekiyor. Bir gelen bir daha gelmek istiyor. İnsanlar nura koşan kelebekler gibi evin etrafında uçuşuyorlar. Deryaya düşen damlalar aynı girdap içinde döndükçe dönüyorlar. Siyah örtüsüyle, beyazlara bürünmüş insanları kendine çeken, cazibesiyle etrafında döndüren, kesrette vahdeti sağlayan mekan. Manyetik bir alanda insanlar sanki bir metal parçası gibi Kabe ile bütünleşmek üzereler. Metafizik bir dünyanın manyetik etkisi karşısında yürek titreşimleri bünyeyi sarıyor. Bu insanları buraya çeken hangi kudret? Kıtalar aşan bu insanları yollara düşüren dert nedir? Neyin arayışındalar? Kimin peşindeler? Bu bir sekr hali midir? Vecd hali midir? Trans hali midir? Meditasyon mudur? Bu bir gövde gösterisi midir? Yoksa varlık gösterisi midir? Hiçbir toplumsal tahlil, sosyolojik tespit, felsefi kuram, psikososyal analiz bu sırrı çözemedi. Çözemezdi. İman dışında hiçbir şeyle izah edilemez. Kabe'den kalbe, kalpten Kabe'ye gelgitler yaşanıyor. Daha doğrusu bedenden önce kalplerin Kabe ile buluşması gerçekleşiyor. Rahmet yüklü bir rıhlet, müteal bir hicret, deruni bir ziyaret gerçekleşiyor. Çevreden merkeze yürüyüş devam ediyor. Biri tercih, birçok şeyi terk ederek sürdürülüyor. Allah bu mabedi kendi zatına nispet ederek sahiplenmiştir. Beytullah diye tesmiye ve tescil etmiştir. Beytullah, Allah'ın evinin tüm sadeliği gözlerimizin önünde. Bu sade evin karşısında kendi evlerimizin şatafat, lüks ve israfını ne yapacaktık?
Bu ikilemden kurtulabilecek miydik? Kabe ile doğrudan temas kuran bizler, kıblesizleştirilen ya da çok kıbleli bir açmaza sürüklenen nesillerin akıbetine müdahil olabilecek miydik? Evet, bir kıble yürüyüşüne çıkmıştık ancak modern zamanların kıble savaşında kıble kararlılığımızı sonuna kadar sürdürebilecek miydik? Kıblesi kayanlara karşı sorumluluğumuzu hatırlıyoruz. Ümmül Kura, kentlerin anası bize bağrını açmıştı. Burası ata yurdumuzdu, baba ocağımızdı, ana kucağımızdı. Güven vermeyen bir dünyadan eman yurduna kanatlanmıştık. Kanatlardan biri özgürlük, diğeri güvenlikti. Hasret bitmiş, rüya gerçekleşmişti. Herkes aynı noktaya kilitlenmiş. Tek gündem Allah'ı öncelemek ve önemsemek. Dünyada hangi eksende dönmemiz gerektiğini idrak ve ilan ediyoruz. Kısır döngülerden, fasit dairelerden, her türlü döneklikten, sonu gelmez dümen ve dolaplardan kurtulup Allah merkezli bir hayatın akışına kendimizi terk ediyoruz. Çünkü tavaf, hayatı Rabbani yörüngeye oturtmaktır. Her tavaf bir tavır, Allah'tan başkasına bir tepkidir. Kabe'nin karşısında beyaz ihram içinde sıfatlar silinmiş, sınıflar yok olmuş, rütbeler sökülmüş, kategoriler kalkmış. Makam-ı İbrahim'de tevhidi eylem herkesi eşitlemiş. İstenen sadelik, içtenlik, kararlılık ve tutarlılık. Hiçlikten varoluşa sefer sürüyor. Allah-insan diyaloğu gerçekleşiyor. Allah'a yakın olmak için yola çıkmıştık. Bakalım yakinimiz buna yeterli olacak mıydı? Evet, Kabe'ye yakın olmak yetmez. Yakin sahibi olmak esastır. Kabe ile konuşmaya çalışıyorduk. Ancak buraya gelmeden önce mezarla, musallayla, tabutla konuşabilenlerin Hacerül Esved'le konuşabileceğini öğrendik. Kabe'nin taşı, duvarı, örtüsü değil, onun ötesinde Allah'a olan iştiyak ve ihtiyacımız dilimizin bağını çözecek, idrakimizi açacak. Niyetimiz Allah'la sözleşme yapmaktı. Elest bezmindeki gaybi ahdü misakı vicahiye çevirmekti. Bu açıdan her tavaf Rabbani sözleşmeye sadakat ve mutabakat ifadesiydi. Biz bunları düşünürken gerçekten nerede bulunduğumuzun farkında mıydık? Burası neresi ve biz neyin nesiyiz? Rabbimizin yüce kitabından Kabe'nin anlam dünyasını çözmeye çalışıyoruz. Beyt-i Mamur'un yeryüzü simetriği olan Beytül Haram'ın çağrısı neye yönelik? Vahyin diliyle işte o ev.
Beytü'l Atik, özgürlük evi. Beytül Haram, güvenlik evi. Kıyamen linnas, insanlar için direniş evi. Bereket evi, hidayet evi, ibadet evi. En yüce ev, en güzel ev, en güvenilir ev. Kabe, kübik mimarı altı yüzüyle tüm yönleri içine almakta ve böylece yönsüzlüğü, sonsuzluğu remzetmektedir. Şimdi biz Beytül Atik'te özgürlüğün şifrelerini çözecek. Özgürlüğün şuuru hac, özgürlüğün şiarı Kabe. Özgürlüğün şiiri ezan. Kabe bir özgürlük kapısı. Say bir güvenlik koridoru. Kabe altı kelimeyle bir cümle kurmamızı ve hayatı bu cümleyle yeniden inşa etmemizi bizden istiyor. Hidayet, ibadet, özgürlük, güvenlik, direniş ve bereket. Hayatın özeti bu cümle. Haccın anlamı bu kelimeler. Hayatını haclaştıranlara ne mutlu.